Selamun aleyküm, ben Berkan, Hearts of İron dört. Videomun aşağısına bakabilirsiniz. Ayıkladıktan sonra H O I dörde basıyoruz. Bekleyelim. Ne oluyor lan? Evet, kaplamalar yüklensin. Bu ne lan? <laughs> Oğlum bu arkadaki şey değil mi lan? Kaptan Amerika. <laughs> Beni ilgilenmez abi. Beni Türkiye ilgilendir. Başka ülke umurumda değil. Bir de Azerbaycan. Yani Türk uyruklu herkes ilgilendir. Evet, kamp, ha, single. Yeni oyun. Atatürk dönemini seçelim. Atatürk nerede? Türkiye'yi seçelim. Evet. As. Hemen seçelim. Türkiye burada. Hemen seçiyoruz. Start diyelim. Evet evet evet. Heyecanlıyım, heyecanlıyım. Bağırma lan. Bağırma.
Emriniz yok mu? Harekete hazırım.
Arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz? Böyle tıklıyorum. Ha. Arka plan resmini de alalım şöyle. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.